Son on dakika bağırırsan orada. He, son on dakika.
Nereye bırakacağım ben şimdi? Eşimi nerede bulacağım?
Acele edelim lütfen.
Kapatacaksın aslında da. Hak ediyorlar bazıları.
Kimliğiniz ve giriş belgeniz. Buyurun. Geliyor mu? Çabuk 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 çabuk. Koş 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 koş. Buyurun yetiştiniz. Kapatmak üzereyiz. Buyurun. Kapatıyoruz. Buyurun içeri girdikten sonra kapatalım arkadaşlar.
Kapıyı kapatalım.
İşte görevli arkadaşlar kapıyı kapatalım. Evet. Orayı da kapatalım.
Tüm öğrencilere başarılar dilerim. Gerçekten yoğun bir performans içerisinde bir yıl boyunca hepsi çalıştılar gece gündüz. Olmadı, geç kalan olmadı. Ee, yani iyi hazırlandıklarını düşünüyorum öğrencilerimizin.
Geç kalan olmadı. Hepsi hemen hemen hepsi alındı. Koşuşturma oldu ama sağ olsun yardımcı oldular.